Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayram yaklaşıyorken baklava yufkası ile yaptığım havuç dilimi tatlısını paylaşmak istedim. Hazır yufka ile yaptığımız için yapımı oldukça pratik. Hemen başlayalım yapımına. Öncelikle şerbeti için 3,5 su bardağı şekeri tenceremize alalım. 3,5 su bardağı suyu da ekleyip bir dilim limon atıp şerbetimizi ocağa alalım. Kaynamaya başladıktan sonra 17 dakika daha kaynatıp altını kapattım şerbetimizin. 150 gram tereyağı ve 1 çay bardağı sıvı yağ eritelim. Bir paket baklavalık yufkayı açıp tepsimizin boyutunda keselim. Tepsinin altını yağlayıp ilk yufkamızı koyalım ve yağlayalım. Bütün yufkaları aynı şekilde dizelim. Bütün yufkaları aralarını yağlayarak dizelim. Aralara yufkaları keserken kenardan çıkan yufkaları da koyalım. Yufkaların yarısını dizdiğimizde arasına ara malzememizi koyalım. Ben fıstık tozu kullandım. Ceviz de kullanabilirsiniz. Kalan yufkaları da yağlayarak tepsimize dizelim. Kalan yağı üzerine sürelim. Tepsinin kenarındaki fazlalıkları kesip düzeltelim. Tatlımızı üçgen dilimler halinde bu şekilde keselim. 185 derecede ısıttığımız fırında kızarana kadar pişirelim. Hazırladığımız sıcak şerbeti ilk sıcağı çıkan hamurumuza dökelim.
Şerbeti çektikten sonra fıstıkla süsleyelim. Havuç dilimlerimiz hazır. Kaymak ya da dondurma ile servis yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.